3 su bardağı un, 1 su bardağı esmer şeker, 125 gram tereyağı, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı zencefil, 6 tane karanfil, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tane de yumurta. SÜSLEMEK içinse bitter çikolata, sütlü çikolata ve ceviz kullanacağız.
Evet. Sevgili seyirciler, hazır mısın sevgili kardeşim?
Hazırım.
Hamur yapacaksın. Ve burada bir su bardağı esmer şekerimiz var.
Tamam, ortasını niye açmadık?
Yok, şimdi açacaksınız. Kuruları bir vereceğiz.
Tamam.
Sonra şey açacağız. Evet. Ne döküyoruz?
Bu zencefil.
Zencefil.
Hepsini döküyorum Oktay Usta.
Dökün dökün, bir çay kaşığı. Bu yeni bahar. Ne kadar? Bir yeni bahar.
Yeni bahar. Yeni bahar hiç kullanmadım ben ya.
Çok çok faydalı.
Kurabiyede
Çok faydalı. Ondan sonra tarçın.
tarçın galiba bu.
Kabartma tozunu şuradan hemen elekten geçirin. Biraz topakçıklar gördüm mü?
Ama zencefil en sevdiğim şey. Sadece tek sorun çok fazla terletiyor insanı yediğiniz zaman.
İşte soğuk algınlığını çıkarıyor kardeşim.
Evet, o yüzden çok sık kullanılmıyor ne yazık ki kışın.
Şey verelim. O havanın içindeki karanfili. Bu kurabiyenin şöyle bir özelliği var değerli kardeşim. Şimdi havalar soğuk ya.
Hı hı.
Kışa doğru gidiyoruz ya. Karıştıralım lütfen. Yani burada şey yapıyor aslında. Bizim soğuk algınlığı, ondan sonra rahat nefes almamızı, kırgınlığımızı falan ortadan kaldırmaya yardımcı oluyor.
Soğuk algınlığı için.
İyice karıştırdınız mı?
Bu tamam.
Tabii her şey karışsın.
Ortasını açtım ben.
Yo şey, önce karıştırıp ondan sonra açalım.
Bence tamam Oktay Usta. Bana güvenmiyor musun Oktay Usta ya?
Buradaki... Yo,
Büyüdüm artık, çocuk değilim. Bu arada ben ilk Oktay Usta'ya geldiğimde 10 yıl önce olabilir mi Oktay Usta?
tamam. Olmuştur 10 yıl.
10 yıl. 10 yıl önce yaklaşık 20 yaşındaydım.
Ortaya açalım.
Düşünün.
Yo, hala 20 yaşınızdasınız.
<laughs> Düşünün. Artık büyüdüm yani.
Tamam.
Yanlış yapacak yaşı geçtim mutfakta bence.
Tamam. Yani ben mesajı aldım.
Güvenin bana. <laughs>
Elif Ece Uzun, ben çocuk değilim, bana çocuk muamelesi yapma dedi.
Maalesef yapmayın. Evet.
Tamam. Şimdi o zaman değerli kardeşim.
Gerçi iltifat olarak da alıyorum bu yaptığınızı bir taraftan.
<laughs> Şimdi ortadan başlayalım. Sevgili seyirciler, tereyağı ve yumurta ölçülerini de söylüyorum. 125 gram tereyağı, bir yumurta. Ortada iyice onları sevgiyle şey yapalım. Eğer ki burada koymuş olduğumuz sıvılarda bir yeterlilik azlığı olursa elimde kaşıkla bekliyorum.
Tamam.
Niçin bekliyorum? Şöyle burada yoğurdum var, bir kaşık yoğurt atmak için. Hemen bize oradan bir çözüm sunacak.
Bence yoğurt gerekecek buna çünkü bence az gibi.
Öyle mi? Az mı şeyler?
Biraz daha bir bekleyin ama
Tamam az. Tamam, ben bir kaşık yoğurda kaşığımı daldırıp bekleyeyim o zaman.
az az.
Az mı? Tamam, az dediler, bir kaşık yoğurt verdim o zaman.
Oktay Usta mümkün değil.
Yeterli gelir inşallah şimdi.
Yoğurt dışında ne koyabiliriz?
Tabii yoğurt dışına ne koyabiliriz?
Yumurta.
Bir tane daha yumurta kırabiliriz. O da olmazsa biraz su damlatabiliriz.
Ben iki elimi aldım.
Mutfakta çareler bitmez diyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi kıvam ortaya çıktı. Bizim baştan vermiş olduğumuz ölçüye artı 2 çorba kaşığı yoğurt ilave ettik.
Hı hı.
Esmer bir hamur. Esmer şeker içerisinde. Sonra ne var esmerler bölümünde? Karanfil var, tarçın var, yeni bahar var. Şimdi tezgahın üzerine un serpip sonra birlikte keseceğiz.
Tamam.
Buradan
Kalıp mı kullanacağız Oktay Usta?
kalıp kullanmayıp bıçak kullanalım diye düşünüyorum ama yok, herhangi bir kalıp kullanmayacağız.
Tamam.
Yok, düşünüyorumdan vazgeçtim. Yok, ben şey olarak başka bir şey gittiydi.
Senin bana verdiğin kalıplar o kadar işime yarıyor ki 5-6 yıl önce vermiştin.
Kullanıyor musunuz?
Canım sıkılınca bazen böyle sağlıklı kurabiyeler yapıyorum kendime. Üzümlü, kayısılı falan.
Ha?
Çok güzel şekilleri falan müthiş tatlı oluyor. Misafir geldiğinde de kahvenin yanında ikram ediyorum.
Kendi kurabiyeniz.
Çok kullanıyorum, kulaklarınızı çınlatıyorum yani.
Allah razı olsun. Ben de diyorum kulaklarımız çınladığı zaman şu taraftan geliyor çınlama sesi. O bu taraf bizim Şişli tarafı değil mi?
<laughs> Aynen.
Ya görüyor musun ben şey olmuş.
<laughs>
Buradan geliyor diyorum, acaba bu tarafta kim acaba kulağımı çınlatıyor? Demek sizdiniz.
Ya.
Heh. Kulaklarımız çınlayınca artık bundan sonra kimin çınlattığını bileceğiz. Hemen sizi hatırlayacağız. Sevgili kardeşim Elif Ece Uzun.
Bayağı az çıkacak galiba Oktay Usta bundan.
Efendim?
Biraz az olacak gibi.
Ya çok da az olmaz ama yine de biraz. Heh, şimdi burada şöyle bir şey var kardeşim. Bakayım genel yapısı ortaya çıktı. Bir de şimdi havalı merdaneme geçeceğim sevgili seyirciler. Havalı merdanede de
İsviçre, İsveç nereden gelmiş?
İsveç'ten tam otomatik. Onu alıştırıyorum. Hani uzun zamandır marşa çalışmadı.
Çalışmadı.
Sevgili seyirciler şimdi üzerinden şöyle bir yürüteceğim. Pıtırcıklarını yapacağım.
Aa, çok güzel. Waffle gibi oldu. Çok güzel.
Evet. Üzeri delik delik oldu. Güzel oldu. Değişik oldu. Evet. Şimdi şeye geçelim. Hamurun kalanlarını toplayıp tekrar açabileceğiz.
Çünkü şekilsiz oldu orası.
Hı, buraları alacağım. Tam şurası külah olacak. Şurası iyi. Buradan da şurası iyi. Benden de selam söyleyin.
Oktay Usta bu kadar hanımla çalışmak zor olmuyor mu ya?
Efendim?
Bu kadar hanımefendiyle çalışmak zor olmuyor mu? Kadınlar zordur çünkü. <laughs> Allah yardımcınız olsun.
Yok. Efendim o sizin söylediğinizi tam siz onlara sorun. Oktay Usta ile çalışmak <laughs> zor mu kolay mı diye.
Bir kişi yetiyorum diyorsun.
Yapma ya. Memnun musunuz? Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Siz kafanızı çevirin, ben söyleyeceğim Oktay Usta doğru mu değil mi size?
Dur bakalım. Şimdi şöyle doğru mu kesiyorum diye kontrol edeyim de. Tam doğru kesemedim. Sizden bu konuda yardım alayım.
Tamam.
Şey istiyorum. Külah şeklinde olmasını istiyorum.
E tamam oldu işte, bu külah böyle olur.
Yani tam böyle simetrisinde bir sıkıntı var ya.
Daha ince olması gerekiyor böyle.
Yani nerede bir yerde viraja iyi giremediğimi hissettim ya.
Bak şöyle Oktay Usta, gördünüz mü? Şöyle olması gerekiyor sanki.
Ha, oradan biraz orta belini azıcık basmak gerekiyor değil mi?
Aynen burası. Aynen. İnce belli olması gerekiyor biraz da.
Tamam. Tamam o zaman sevgili kardeşim siz şey yapın. Ben size vereyim isterseniz. Ya siz kesin ya ben keseyim.
Siz kesin, ben düzelteyim mi?
Olur. Tamam o zaman iş paylaşımı neticeye kavuştu.
Aynen.
Sevgili seyirciler, kurabiyemizin görseli bir dondurma külahı şeklinde olacak. Sevgili seyirciler, şimdi kurabiyemiz tamamen soğuduktan sonra bu işlemi yapıyoruz. Herhalde soğumuştur. Bakalım, soğumuş. Güzel.
Tadına bakabilir miyim?
Tabii tabii bakabilirsiniz. Lütfen bakın. Şimdi sevgili seyirciler, şuradan bir parmaktan biraz geçtiği mesafede çikolataya batırdım.
Hmm.
Batırdım mı? Batırdım. Damlıyor. <laughs> Damladı. Son damlasına kadar aldıktan sonra şimdi şu bölümü cevize doğru indiriyorum.
Hmm.
Geliyor. Evet. Bütün dünya vallahi billahi bu şu anı şey yaptı. Canlı yayınlara girdiler hep. Şu anda cevizle buluşturan insanlar diye.
Aynen.
Tamamdır. Şöyle alayım.
Oo.